Saygıdeğer Edremitliler, bugün burada Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinin en büyük zaferlerinden birini kutlamanın gururunu yaşamak için toplanmış bulunuyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz birinci yıl dönümünde hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Türk milleti tarih boyunca gösterdiği azim, inanç ve kararlılıkla büyük başarılara imza atmıştır. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide kazanılan zafer, milletimizin vatan topraklarını sonsuza dek koruma azmiyle dolu olduğunun en güçlü kanıtıdır. Bu tarih, Kurtuluş Savaşı'nın dönüm noktalarından biri olarak anılmaktadır ve milletimizin istiklaline olan bağlılığının yansıtmaktadır. Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları önderliğindeki kahraman Türk ordusunun zafer gününü anıyoruz. Onların mücadelesi, vatanseverliği ve cesareti bize bağımsızlık aşkını ve birlik ruhunu öğretmiştir. Bu zafer sadece o günün değil, aynı zamanda gelecek nesillerin de ilham kaynağı olmaya devam edecektir. Sevgili Edremitliler, bugün burada bir araya gelmemizin sebebi milli birlik ve beraberliğimizin en güzel örneklerinden birini sergilememizdir. Birlikte ülkemizin dört bir yanından gelen insanlar olarak geçmişimize sahip çıkmak ve geleceğe güvenle bakmak için buradayız. Birlik ve beraberlik içinde olduğumuz sürece hiçbir zorluk karşımızda duramaz. otuz Ağustos Zafer Bayramı sadece bir zaferin değil, aynı zamanda Türk milletinin iradesinin ve azminin kutlandığı bir gündür. Bu kutlu zaferi yürekten hissederek gelecek kuşaklara miras olarak bırakmalıyız. otuz Ağustos bir milletin yeniden dirilişidir. otuz Ağustos Anadolu'nun Türk yurdu olduğunun ispatıdır. otuz Ağustos kurtuluştur. otuz Ağustos zaferdir. Bu duygu ve düşüncelerle otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyor. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Yaşasın otuz Ağustos Zafer Bayramı, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, ne mutlu Türk'üm diyene.
Konuşmaların.